Selatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Selatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Selatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Selatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Selatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Selatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Selatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Selatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah.
Bizlere ihlas ver ya Rabbim. Bütün bu saydığımız şeyleri ihlası bir şekilde yapmayı nasip et ya Rabbim bizlere. Ya Rabbim, dünya Müslümanlarına, Ya Rabbim, şu anda yeryüzünde senin dinini hakim kılmak için meydanlarda olan bütün Müslümanlara, özellikle de haseten Mısır'daki Müslümanlara yardım et ya Rabbim. Ya Rabbim, sen onlara kuvvet ver ya Rabbim. Sen onlara birlik ver ya Rabbim. Sen onlara kuvvet ver ya Rabbim. Sen onlara cesaret ver ya Rabbim.